Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Sofraların vazgeçilmez tarifi pişiyi bundan sonra anne eli değmiş gibi hazırlayacaksınız. Üstelik asla yağ çekmeyecek ve pamuk gibi yumuşacık olacaktır. Pişi tarifim için öncelikle bir kaseye toplamda 3 bardak ılık su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, toz şeker isteğe bağlıdır. Ve ardından da un ilavesi yapıyorum. Burada toplamda 6,5 bardak un var. Beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarım peş peşe Ramazan hazırlık videolarım gelecektir. Bu arada benim yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Pişi hamurunun kıvamını görüyorsunuz. En önemli püf noktalarından bir tanesi pişi hamurunu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Ortalama 5-6 dakika boyunca aynen bu şekilde yoğurdum. Hatta çırptım ellerimle. Ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Üstünü bir miktar unladıktan sonra iyice sarıp yaklaşık olarak 50 dakika veya 60 dakika boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. Aradan toplamda 50 veya 60 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış.
Ele yapışan ve yumuşak bir hamur olduğu için tezgaha aldığınız zaman mutlaka yapışma olacaktır. Bunu engellemek için tezgahı mutlaka unlayalım. Ardından da hamurun hepsini tezgaha alalım. Ve birazcık yoğurduktan sonra hemen büyükçe bir beze haline getirdim. Hatta ortadan ikiye keserek sizlere içinin ne kadar çok yumuşak, ele yapışan bir yapısının olduğunu da göstermek istiyorum. Tezgahı birazcık unladığım için hemen büyükçe bir beze haline getirdim. Ben küçük küçük bezeler haline getireceğim. Ama isterseniz birazcık daha büyük yapabilirsiniz. Ama bu şekilde inanılmaz derecede masaya yakışıyor. Anne pişisinin en büyük özelliklerinden bir tanesi hamurunun yumuşak olmasıdır. Bu sayede çok yumuşacık olacak pişiyi kızarttıktan sonra ve asla yağ çekmeyecek. O yüzden de ele yapışan bir hamur olması çok önemli. Benim verdiğim ölçülere göre yaparsanız kesinlikle olumsuz bir sonuç elde etmeyeceksiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde minik minik bezelere ayırdım ve hemen un yardımıyla onların hepsini yuvarlayacağım. Çok hızlı bir şekilde bezeleri küçük küçük hazırladım. Yapışmaması için de tepsinin altını birazcık unladım. Eğer vaktiniz varsa bu bezeleri bir 10-15 dakika boyunca bekletmenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle daha hacimli olacak pişiler hem de daha lezzetli olacak. O yüzden de özellikle pişi tarifini bu şekilde tepsi mayasını bekletirseniz çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Bu gerçekten de önemli püf noktalarından bir tanesidir. Ve aradan toplamda 15 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi pişi hamurları çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hemen parmaklarımla sadece saniyeler içerisinde açıp hemen kızartmaya başlayacağım. Bu işlemi yapmak çok keyifli. Eğer yapışırsa bir miktar tezgahı unlayabilirsiniz. Tabii ki de bu aşamalarda ne kadar az un kullanırsanız o kadar iyi olacaktır.
Birazcık unlayarak parmağımla da hafifçe bası uygulayarak görmüş olduğunuz gibi sadece saniyeler içerisinde bezeleri açtım ve yan tarafta da hemen kızartmaya başlayacağım. Anne pişisinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de az yağ ile pişiyi kızartmaktır. Yaklaşık olarak çeyrek bardak kadar ayçiçek yağını tavaya aldım. İyice kızdırdıktan sonra birazcık ocağın altını kıstım. Çünkü çok fazla yüksek ateşte olmasın, çok da kısık ateşte olmasın. Nar gibi kızardıktan sonra hemen çevirmeye başlayacağım. Çok fazla ocakta kalırsa hemen rengi koyulaşmaya doğru gidecektir. Dediğim gibi çok yüksek ateşte olmasın, çok da kısık ateşte olmasın. Bu işlem sadece dakikalarınızı alacak. Pişileri tavaya koyduğunuz anda çabucak kızaracaktır. Gerçekten de çok kolay bir şekilde bu işlemi yapacaksınız. Bir taraftan kızartma işlemini yaparken diğer taraftan da bezeleri hemen parmaklarımla hafifçe bası uygulayarak kolay bir şekilde açıyorum. Ve artık pişileri çok kısa bir süre içerisinde hepsini kızarttım. Görmüş olduğunuz gibi böyle altın sarısı rengini aldı. Puf puf kabardı ve de yumuşacık oldu. Biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Kesinlikle yağ çekmiyor. Yapımı çok kolay ve de lezzetli bir tariftir. Gönül rahatlığıyla bu pişi tarifimi deneyebilirsiniz. Asla pişman olmayacaksınız. Her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır.
Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi kesinlikle yağ çekme yok. Anne eli değmiş gibi pişilerinizi hazırlayacaksınız. Eminim tadan herkes çok beğenecek ve hepinizin yapacağı garantili bir pişi tarifi olacaktır. Lezzetine çok güveniyorum. Ve böylelikle bir pişi tarifi videomun daha sonuna geldim. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.